Kırmızı yanacak, kırmızı yanacak. Önemli değil, istediği kadar yansın. Altımda B M W M üç var ve daha plakasını takmadık. O yüzden ceza gelmez. Hadi park edeyim arabamı da eve gidip bir film izleyeyim. Bu çocuk yine mi benim yerime park etmiş? Lanet olsun. Hiç de boşluk yok değil mi? Hiç de boşluk yok. Lanet olsun. Seninle uğraşmaktan sıkıldım. Bana bak dostum. Sen çok oluyorsun artık. Peki şeye ne diyeceksin Büşra? Garson yemeği getiriyordu. Allah'ım anlatmaya utanıyorum. Gitti yemeğe ta cehennemin dibine kadar yanlış götürdü. Sonra geri getirdi. Sonra yanlış masaya götürmüş, bir daha geri getirdi. Ha? Ha? Ne oluyor lan? Ne istiyorsun oğlum? Yine mi sen buradasın? Ay Ateş sorma ya. Orada ben de bayağı bir utandım. Ya yine mi siz? Beyefendi bakın bugün biz gün boyunca burada kalacağız ve sizden önce geldik. Ateş arabasını buraya park etti. Yani anlayacağınız biz burada kalıyoruz ve o yüzden buraya park edebiliriz. Hayır hanımefendi, park edemezsiniz. Burası benim yerim, benim. Buraya benden başka kimse arabasını koymaz. Bakın site sakinlerine, herkes aynı yerlere park eder arabasını. Neden? Çünkü bilirler. Benim asla yerimi alamazlar. La oğlum, yamuk fönlü. Bana bak, sen arıza mısın la? Oğlum elimde kalacaksın bak, vallahi beni katil edeceksin. Şu kız yanımda olmasa Kur'an çarpsın götünden girer ağzından çıkarım ama. Bak birader, ben arabamı buraya koydum. Ben şimdi yukarıya çıkacağım. Arkadaşım burada kalıyor. Berk son katta yirmi dört numarada, hasta kendisi. Bak benim canımı sıkma, elimde kalırsın. Sen kimi tehdit ediyorsun lan? Senden korkar mıyım sandın ha? Bir tane vursam yarısı boşa gider. Bana bakın oğlum. Bu park yerini boşaltacaksınız. Ateş sakin ol. Sakın kavga çıkartma. Sakin ol. Hayır, kavga edemezsin, tamam mı? Ben kavgacı erkeklerden hoşlanmam. Ya beyefendi siz ne illet bir şey misiniz ya? Aa, delirteceksiniz beni. Ateş tamam, ben arabamı çekeyim. Getirsin oraya park etsin. Allah kahretmesin ya. Tamam beyefendi. Ben arabamı çekiyorum, tamam. Gelin. Buraya park edin de bizi rahat bırakın ne olur ya. Aa ne arabaymış arkadaş, ne arabaymış, ne park yeriymiş. Şöyle dikkatlice çıkartayım. Ah. Buyurun beyefendi, buyurun. Alabilirsiniz. Ya Büşra ne yapıyorsun? Niye sen kendi arabanı çıkartıp onunkini koymasına izin veriyorsun? Birader. Şşş. Oğlum sen var ya bak lan şu kıza dua et. Allah çarpsın var ya, tek olsan yemin ediyorum tek yumrukta öbür tarafa göndermeyen en adi...
Büşra gerek yoktu. Yok yok, gerek vardı. Şimdi koçum sen arabanı al oraya koy, ben de arabamı yerine koyayım. Hadi bakayım aslanım, tamam mı? Hadi canımı sıkma benim. Hadi yerimi boşalt, ben bekliyorum. Teşekkürler hanımefendi. Birazcık insanmışsınız her ne kadar hayvan gibi yerimi alsanız da. Hadi. Ulan Allah'ın yamuk fönlüsü. Ulan tipine tükürdüğüm. Sen şu kızın iyi yüreğine ve yeni çıkmaya başlamamıza dua et. Yoksa senin ananı laciverde boyardım da. Üf, Büşra geliyor. Tamam tamam Büşra, hiç söylemene gerek yok, tamam. Alıyorum arabayı. Allah kahretsin ya, tamam. Gel lan, gel. Koy arabanı hadi koy. Geç. Ha şöyle ya. Yola geleceksiniz yola. Herkes haddini bilecek. Benim park yerime kimse araba park edemez. Ey yavrum ey. M üçteki karizmaya bak. İşte bu kadar. Aferin çocuklar. Uslu olursanız amcanız canınızı yakmaz. <laughs> Lan Allah'ın yamuk fönlüsü. Ulan senin. Neyse sakin ol Ateş, sakin ol. Sen şu kıza dua et oğlum. Şu kıza dua et. Büşra'cığım sen arabanı yerine çek. Ben arkada park edecek bir yer bulurum. Ya Ateş'cim ben başka bir yere çekerim, sen koy istiyorsan. Ya Büşra akşama kadar burada birbirimize mi rica edeceğiz? Allah Allah. Ulan herifin teki buraya koyacak diye yaptığımız salaklığa bak. Ulan oğlum ulan. Lan senin suyun kaynıyordu da artık taşmaya yüz tutmuştu. O suyun içinde seni cayır cayır pişirmeyen adam değildir. Cayır cayır. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ateş'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Ateş, Berk'in evine hasta ziyaretine gelmişti. Çünkü Berk fena halde hastaydı ve orada Büşra'yla tekrardan karşılaşmıştı. Büşra'ya olan hislerini açıklamıştı. Onu bir yemeğe davet etmişti. Bir önceki bölüm Ateş için bayağı hareketliydi. Şayet kaçırdıysanız arkadaşlar ben daha fazla özet geçip videonun dakikasından çalmayayım. Siz hemen sağ üst köşeye bakın. Oradan videonun tamamını çalın falan. Çalmak nereden çıktı hiçbir fikrim yok. O ne lan? <clears throat> Arkadaşlar <laughs> bugün pazar günü ne yapıyoruz? Elbette ki Berk'in yanındayız. Gördüğünüz gibi Büşra ile birlikteyiz. Berk'i tekrardan ziyarete geldik. Lakin o çocuk yine buradaydı. Park yeri yüzünden resmen bizi rezil etti. Gördüğünüz gibi oradan çıktık, oraya girdik falan filan. Bir sürü hareket yaptık ve bu Ateş'i acayip sinirlendirdi. Ateş bugün sonunda geçen bölümde dediğim gibi adamın arabasını araklayacak. Bakalım niçin araklayacak? Sadece otopark mevzusu mu yoksa başka bir şeyler de mi olacak diyeceğim de zaten birazdan göreceksiniz. Niye sürprizmiş gibi sunuyorsam. Hadi izleyip görelim arkadaşlar. Öpşe!
Lanet olsun. Hala iyileşemedim. Ya bu gürültü nedir kardeşim ya? Uyuyamıyorum resmen. Alt komşu ne yapıyor böyle pangır pungur? Ateş, halter mi çalışıyor, ne yapıyor? Ne yapacak Berk? Beni sinirlendirmeye çalışıyor. Ki başarıyor da. Ulan oğlum. La. Lan var ya, ecelin elimden olacak. Tamam Büşra, sakinim, bir şey yapmayacağım. Ulan şuna bak ya, bak bir de müzik açtı şimdi. Sakinim Büşra. Ateş lütfen. Kavgacı erkeklerden hoşlanmadığımı söylemiştim. Yani yarım saattir didişip duruyorsunuz. Otoparkta didiştiniz. Bırakın ya şu adamı kendine. Bırakın ya şunu, ne hali varsa görsün. Hayatım bırakınca işte ne hali varsa görmüyor. Hiçbir şey olmuyor böylelerine. İneceksin şimdi aşağı, tutacaksın kulağından, kapıya vura vura anasın. Tövbe estağfurullah. Sakinim. Ay çok sakinsin ya. Gerçekten çok sakinsin Ateş. Buradan belli oluyor. Neyse ben bir papatya çayı yapıp içeceğim. İster misiniz? <laughs> Papatya çayı mı? Ya Allah'ını seversen Büşra, papatyadan çay mı yapılır? Bana bir kahve yap, kahve. Şöyle sert olsun. Ateş kardeşim hayırdır, ne otoparkı ne takışması? Ya oğlum sorma ya, yemin ediyorum var ya Berk, iki haftadır bu salakla uğraşıyoruz. Geçen seni ziyarete geldiğimde de otoparktaydı. Neymiş bunun bir yeri mi varmış, neymiş babası yönetici miymiş? Arabanı çek falan dedi, artistlik yaptı sopayla falan. Bugün de aynısı ya. Kız kardeşinle otoparktaydık. Ya biz ayrı geldik tabi, arabalar ayrıydı. Şimdi kız kardeşin kendi arabasıyla... Oğlum Berk'e daha söylemedik ki sevgili olduğumuzu. Yani ayrı geldik. Ya park yerine koymuşum ben bunun. Ya daha doğrusu kendisi öyle diyor. Park yeriymiş onun orası. Beni çıkarttı ya oradan. Aa kardeşim. Yapar öyle şeyler. Biraz psikopat bir çocuktur. Babası da zengin, yönetici. Kardeşim bulaşma valla. Ben burada kiradayım zaten. Başımı ağrıtma benim, tamam mı? Ya oğlum olur böyle saçmalık. Şuna bak. Hasta halinde yatıyorsun. Aşağıda açmış müziği, eğleniyor resmen ya. Kiracıysan kiracısın kardeşim. Bu nedir yani? Bu da yapılır mı ya? Allah Allah lan ben böyle saçma bir şey görmedim ya. E gelsin bir de affedersin kafamıza. Tö. O ne lan? Duyuyor mu Berk? Duyuyorum kardeşim. Galiba bizim kapıdan geliyor. Bir inşaat var. Galiba kapıdan geliyor. İnşaat mı var? Oğlum ne inşaatı? Sizin bina biteli yirmi yıl olmuş. Allah Allah. Dur bir gidip bakayım şunlara. Ne oluyor lan? O ne oğlum? Ne yapıyor lan bu? He? Ne oluyor burada?
Ne olsun ya, buradaki üf, bazı şeylerin değişmesi gerekiyormuş da babam adına iş yapıyorum biliyor musun? Yönetici adına. Akşamın sekiz buçuğunda mı? Evet, sekiz buçuğunda. Ne olmuş yani? Yöneticiyiz oğlum biz. İstediğimiz zaman yaparız. Çalış kardeşim sen çalış. Buradaki havuzun suyu mu ne iyi akmıyormuş. Şikayet etti komşular. Biz de düzeltiyoruz yani. Lan oğlum bana bak. Sen bizim başımıza bela mısın lan? Park yerini istedin verdik. Üstüne müzik açıyorsun bir şey demiyoruz. Halter mi indirip kaldırıyorsun ne yapıyorsun sesimiz çıkmıyor. Lakin gelmişin gecenin bir yarısı inşaat yapıyorsun. Bak yemin ediyorum bu matkabı alırım seni yere yatır. Kardeşim bak ben sinirli adamım bak. Ben normal değilim. Bak gözünü seveyim yapma. Seni duyamıyorum. Ses biraz yüksek de o yüzden. Kusura bakma. Ulan senin... Ulan Büşra şimdi çıkacak gelecek kavga etme diye. Ulan ben sana göstereceğim oğlum. Ben sana göstereceğim. Ulan ya ulan. Berk gelmiş kapının önünde bir şeyler kazıyor. Ay boş ver Ateş, kazarsa kazsın ya. Aa uğraşma. Kimseyle kavga etme. Ben kavgacı erkek se... Anladık anladık. Se, se, sen sevmiyorsun yani insan olarak genel olarak. Yani beni sevdiğinden falan. Tamam Büşra Hanım, anladık Büşra. Ee, Berk benim aşağıda bir işim var. Arabada anahtarları unutmuşum ya. Ben bir anahtarları alıp geleyim. Arabada anahtarları mı unutmuşsun? Kardeşim arabanın anahtarlarını almadan arabanın kapısını mı kilitledin? Ha öyle olmuş. Dalgınlık işte. Ben bir gidip geleyim. Ateş kardeşim beni yeme bak. Sakın bir çılgınlık yapma. Burada resmen aylık üç bin dolar kiraya oturuyorum bedava gibi. Sakın başımı belaya sokma. Yok oğlum ya ne belası. Yok sokmam merak etme geliyorum ben. Ulan orospu müziğini de açmış. Bir yan... Banyo lan burası pardon. Çişim gelmedi. Bir yandan açmış müziği. Bir yandan şuna bak Allah'ım yarabbim işkence eder gibi. Müsaadenle birader aşağı inmem lazım. Ulan var ya. Ulan senin ben. Ben sana gününü göstereceğim oğlum. Ben sana gününü feci şekilde göstereceğim. Ulan oğlum sen bittin var ya. Allah'ın yamuk fönlüsü. Sana ben gününü göstereceğim. Ya herif bela çıktı oğlum bela. Bunu artık yapmak farz oldu. Bak bunun arabasını satmak için çalmayacağım. Bunun arabasıyla var ya resmen inadına gelip karşısında dikileceğim. Oğlum senin arabanı çalıp ustaya götürüp modifiye ettirip bu arabayı kendi arabam yapmazsam benim de adım Ateş değildir. Hadi bakalım. Etrafta kamera falan var mı? Vallahi hiçbir şey görmedim.
Demek sen benle uğraşırsın ha? Ee, bir saniye, oyun da benimle uğraşıyor. Heh, sanırım düzeldi. Demek sen benle uğraşırsın. Oğlum, benim adım boşuna mı Ateş lan? Boşuna mı Ateş? Sen beni böyle ne bileyim yetim gördün, yerimi aldın diye her istediğini yapabileceğini mi sanıyorsun? Zaten hayatta hep böyledir. Bir kere yüz verirsiniz tepeniz... Bismillahirrahmanirrahim, bu ses ne lan? Oğlum bu ne? Vay yavrum vay. Arabada ne ciğer var lan? Bunun gibilere bir kere yüz verirsiniz, gelirler tepenize çıkarlar. Şuna bak lan. Herifin yüzünden arabayı buraya park ettim oğlum. Buraya. Ben bunu yapacak adam mıydım lan? Büşra olmasaydı hayatta yapmazdım. Lakin artık yeter. Bardak taştı. Damlayana yazık olma vakti. Hey yavrum hey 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 hey. Ne biçim ses var lan? Ne biçim ses? Resmen uçuyor. Canavar gibi makina, canavar. Bunu ustaya götürüp bir modifiye ettirme vakti. Gece gece sokaklar bomboş. Ateş akıyor resmen yollarda. Yollar birazcık loş. Benim gönlüm Büşra yüzünden sarhoş. Lakin kimse bana laf atamaz. Olur anında folloş. Olur. Güzel uydu. Uymasa bile çanak. Ne pis esprilerim Allah'ım. Ve ustanın dükkana geldim. Hadi bakalım. Şu bebeği bir modifiye ettirelim. Usta! Selam. Merhaba usta. Ulan ustanın da anlaşılan işi var. Ustacım selamun aleyküm. Sana bir iş için gelmiştik ama abla aman diyeyim biraz daha öyle durursan biz sıkıntıya girebiliriz. Bir kahve gibisin Katerina. İçmek ist- istiyorum kahvemi. Ee, teşekkürler Katerina Hanım. Temizlik hizmetiniz e, tamam Katerina. Çok memnun. Memnun kaldık tamam. Ay görüşürüz Muhsinciğim. Ne zaman istersin gelir ben veriyorsun elli bin dolar. Ben senin aylık temizlik. A, aylık elli bin dolar mı? Usta sen bu kadına aylık elli bin dolar mı veriyorsun? Usta karı altına resmen Porsche çekmiş lan. Usta sen ne yaşıyorsun? Ee, Ateş elli bin demedi, elli dolar dedi. Temizlik hizmetimiz dedi, elli dolar dedi. Neyse sen onu bunu boş ver de gecenin bu saati hayırdır Ateş. Oo.
M üç çalmışsın. Lan satacaksın mı yoksa? Bayağıdır araba çalmak için gelmiyorsun yanıma Ateş. Yok usta yok, bunu satmaya değil kendime kullanmaya çaldım. Usta şunu şöyle güzel, janti, manyak bir metalik renge boya. Bu arabaya güzel mi güzel şöyle efsane modifiyeler yap. Ve en önemlisi ruhsatını benim adıma kaydettir usta. Bu iş birazcık kişisel. Anlaşılan birisi Ateş'in canını sıkmış. Ateş yine fena halde araba çalma şeysine girmiş. Eyvallah Ateş, dediğini yaparım. Lakin bana niye araba çalmaya gelmediğini de anlat bir ara. Hmm, oğlum ya. Bir insanın yastığı niye çorap kokar ya? Leş gibi ustanın ayağı kokuyor bu yatak ya. Kalk oğlum kalk. İçim geçmiş resmen. Modifiyeyi bitirmedi mi bu adam ya? Saat kaç? Oğlum altıya geliyor lan. Bayağı iyi uyumuşum ha. Dün gece dokuzda çaldım arabayı. Bir yarım saat turladık. Oğlum dokuz buçuktan beri uyumuşum lan. Hayvan gibi yatmışım ha. Usta! Bu otomat yine mi bozuldu oğlum ya? Dur şuradan açayım. Heh. Usta ne yaptın? Bitirdin. Vay. Yavrum. Vay. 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 Ustamdan neler de görüyorum neler. Usta bu ne? Güzelce sildik mi tamamdır. Ateş kusura bakma birazcık gecikti. Buz mavisi rengini bulamayınca biraz daha koyu bir mavi tercih etmek zorunda kaldım. Ateş, karşında gördüğün kaymağın maliyeti seksen bin dolar. Haberin olsun. Ruhsatını falan adına yaptım. U- usta sen seksen bin dolara araba değil bir şaheser yapmışsın. Usta oğlum seni yemin ediyorum seviyorum ha. Yemin ediyorum. Ah ben nasıl düştüm lan, sen düşmedin, yaşlı başlı adamsın. Yemin ediyorum seviyorum seni ha. Gel lan buraya gel. Ah! Oğlum herif tank gibi devrilmiyor. Usta yemin ediyorum adamsın ha. Yemin ediyorum. Hey yav. Hemen de oturdu. Rumey. Şununla bir gezmeye çıkalım usta. Vay babayın kemiklerine. Usta sen bu işi yapıyorsun ha. Kur'an çarpsın yapıyorsun. Oğlum M üçün sese bak lan, sese bak.
Kitap gibi olmuş usta ya. Kitap gibi. Yeni arabam acayip şekil. O yöneticinin oğlu bir görsün bakayım. Arabasını ne hale getirdi. Yöneticinin oğlu. Ateş oğlum yine ne işlere giriştin? Sorma usta sorma. Lale'nin birinden çaldım bu arabayı. Berk'in oturduğu binanın yöneticisinin oğlu. Onun arabası. Lan oğlum sen Kuzu Beylerin arabasını mı çaldın? Bu Kuzu Beyler mi? Kuzu Beyler kim ya? Usta o ne biçim bir soy isim? Herifler kuzu muymuş? He Ateş kuzuymuş. En sevdikleri şarkı da Tarkan'dan Kuzu Kuzu Geldinmiş. Oğlum bunlar aşiretten aşiret. Bunların arabası çalınır mı? Aşiret maşiret usta. Bana ne? Allah Allah dur adam geçemedi. Şöyle alayım da arabayı. Bana ne? Onu bana artistlik yapmadan önce düşünecekti. Arabasını kitap gibi modifiye etmişsin usta. Daha doğrusu artık benim arabam. Eyvallah. Paranı ben sana vereceğim elde. Ateş! Şayet sen bu arabayı sahibine geri vermezsen babası senin eline verebilir. Ee, silahın şeyini, namlusunu. Ateş oğlum yaptığım modifiyeleri sökeyim. Ondan sonra götür bu arabayı iade et sahibine, özür dile. Vallahi büyük bela bunlar. Usta benim C I A başkanı bir abim. Victor diye kel. Suikastçı C I A ajanı bir tane manyak abim. Üstelik bir de belediye başkanı Murat abim var. Bana kim ne yapacak? Ateş oğlum sen bu aşireti tanımıyorsun ve muhtemelen bir sonraki bölüm senden kan alacaklar ama neyse ben uyarımı yaptım. Videonun sonu. Ateş kimlere bulaştığını bilmiyor. Fena halde başı belada. Ama ne modifiye yapmışım lan, yemin ediyorum kız gibi olmuş ya. <laughs> Videonun sonu. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Ateş'in hayatında yine manyak bir bölümü geride bıraktık. Ve bugün sonunda bardağı taşıran o manyak alt komşumuzdan intikamı aldık. Bize yapmadığı eziyeti bırakmadı ve en sonunda Ateş delirdi. Gitti arabayı çaldı, ustaya götürüp modifiye ettirdi ve manyak bir şeye dönüştürdü. Lakin ufak bir sıkıntı var. O çocuğun arkasında çok güçlü bir aile varmış ve Ateş bu arabayı çalarak onlara bulaştı. Bakalım bizi ilerleyen bölümlerde neler bekliyor? Bu aile ustanın abarttığı kadar güçlü mü? Hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil. Çünkü bugün videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. He tabi oğlum tabi. Getir oğlum getir. Ben sana şekerleme vermez miyim? Oğlum yalnız ben çantama ulaşamıyorum. Sen çantamı açıp bir içine girip alın mı şekerlemeyi? Ç- çantanın içine girip şekerlemeyi mi alayım? Olur. Alırım Hans amca. Nerede bu çantanın açılış yeri? Ha, ha uzan oğlum uzan. Aferin oraya uzan bakayım ha. Aynen onun içine doğru. Gel bakayım oğlum buraya sen. Gel bakayım.
Güzel.
Hans amca! Hans amca ne yapıyorsun?
Şşt!
Çantayı kapattın.
Sus bakayım.
Hans amca! Hans amca çıkart beni.
Yürü gel benimle gel.
Hans amca ne yapıyorsun?
Gidiyoruz oğlum gidiyoruz.
Hans amca!
Seni kaçırıyorum oğlum, kusura bakma.
Hans amca ne yapıyorsun? Çantayı kapattın.
Benim hiç çocuğum olmadı.
Hans amca! Hans amca çıkart beni.
Getir oğlum getir.
Hans amca ne yapıyorsun?
Kaçırma vakti. Çocuğu çalacağım oğlum. Getir oğlum getir.